Aracımızın geri görüş kamerasında bir terslik var. Mesela dubamız şoför tarafında kalıyor ama biz geri vitese taktığımız zaman tam tersi sağ tarafta gözüküyor. Bu da tabii geri geri yanaşırken veya park ederken zorluk çekiyoruz. Yani kaza etmemize, çarpmamıza, sürtmemize neden olacak. Şimdi bunu ayarlardan düzelteceğiz. Android ekran teybimiz var. Şimdi hep birlikte buna bakalım. Evet, şimdi geri vitese takacağız. Şimdi dubamız sağ tarafta gözüküyor. Şöyle. Ama oysa ki sol tarafta. Bunu şimdi düzenlemesini yapacağız. Menümüze gelelim. Evet. Araç ayarlarımız var burada. Burada dikiz aynası dediği yerde burada ayna seçeneği seçili kalmış. Yani aynada bile baktığımız zaman ters görüyoruz. Bunu normal seçiyoruz. Şimdi tekrar deneyelim. Evet, şu an duba doğru tarafa geldi. Bu şekilde düzenleyebiliyoruz. Bazı araçların ayarlarında ayna değil de mesela buradaki dikiz aynası seçeneği mirror diye İngilizce olabilir. Oradan da aynı şekilde düzenleme yapabiliriz.